Mesela bir pilotsun, yarışçı, makinist ister miydin? Denizdesin mesela, ayda, ağaçta ister miydin? Ayıcık Bombo seninle, biraz hayal gücüyle ne kalır geriye? Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu. Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu.
Mevsimlik ayıcık.
Ayıcık Bombo orada mısın? Ayıcık Bombo? Aa, nereye gitti bu? Onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo neredesin? İşte buradasın Bombo. O ne kadar büyük bir kağıt öyle. Aa, şimdi anladım. Vücut hatlarını çizmişsin. Hiçbir detayı atlamadan çizmişsin. Çok güzel. <laughs> Şimdi de giydirdin. Şapka, bere, güneş gözlüğü, atkı, kazak, çizme, şemsiye. Burada her mevsimden bir şeyler var. Mevsim ne demek biliyor musun? Bir yılda dört mevsim vardır. Yazın hava çok sıcak olur. Sonbaharda serinler. Kış en soğuk mevsimdir. Ve ilkbaharda hava yeniden ısınır. Sonra yine yaz, sonbahar, kış gelir ve böyle devam eder. Çok güzel bir yaz günündeyiz. Dans etmene şaşmamalı. Güneş parlıyor, kuşlar şarkı söylüyor, hava sımsıcak. Dediğim gibi yazları hava sıcak olur. Bak bunu iyi düşünmüşsün. Yazın güneş gözlüğü takmak lazım. Hem gözlerini güneşten korur hem de seni havalı gösterir. Aa, başını korumak için de şapka almışsın. Bu da iyi fikir. Yazın yapılacak en güzel şey yüzmektir.
Yazın ağaçlar yemyeşildir ve sana gölge yapar. Üstelik meyve de verirler. Mesela şu an bir kayısı ağacının altındasın. Yazın yapılan sporlardan biri de tenistir Bombo. Bak, ağaçlar renk değiştirmeye başladı. Aa, çünkü mevsim değişiyor. Yaz mevsiminden sonra hangisi geliyordu hatırlıyor musun? Hı? Sonbahar. Sonbaharda hava biraz serinler. Bazen rüzgar, hatta fırtına bile çıkabilir. Uçurtma uçurmak için çok uygundur. Yazın yemyeşil olan yapraklar sararıp dökülür ve ağaçlar kışa hazırlanır. Mevsim yine değişir. Yazdan sonra sonbahar, sonbahardan sonra da kış gelir. Böyle kalın giyinmekle iyi yapmışsın. Aa, ağacın haline bak. Her defasında böyle olur Bombo. Kış gelince ağaçlar uykuya dalar. Ve hava iyice soğuduğunda sular donar ve buza dönüşür. <laughs> Kış mevsimi çok eğlencelidir. Ama bazen de kardan ve soğuktan uzak durup evde ısınmak iyi gelir. Oo! Ayıcık Bombo, bak mevsim değişti. Ağaçlara bak. Kıştan sonra hangi mevsim geliyordu? İlkbahar. İlkbahar gelince bitki örtüsü ve ağaçlar yeniden uyanıp yeşermeye başlar. İlkbaharda yağmur da çok yağar ve bitkiler daha çabuk büyür. Bir yılda dört mevsim var demiştik. Yaz, sonbahar, kış ve ilkbahar. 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 Aa Bombo, mevsimler ne çabuk değişiyor değil mi? Bombo?
<laughs> İşte şimdi her mevsime uygun giyinmişsin. Tebrik ederim seni. Sen çok akıllı bir ayıcıksın. Hayal gücünde ne kadar ilginç şeyler yapabiliyorsun. Hoşça kal ayıcık bombo. Hoşça kalın çocuklar.